Abi çok işi de gelsin o da yardım etsin size. Önümüz kış durma ne olacak? Olmaz olur mu?
Kenan abi Tofaş yaptın mı? Tekerlekler kaç tane var? Bura fenomen olmuş bura.
Kar yağdı güzelce Şavşat ilçemize. Sonra bizim de canımız sıkıldı, ne yapak ne yapak diye düşündük. Mahalledeki arkadaşlarımızı toplayıp ilk bir kardan adam yapmayı düşündük ama kardan adam yani biraz basite kaçtığı için bir araba yapalım dedik. Sonra araba yapmaya başladık arkadaşlarımızı toplayıp. Birazcık uğraştık ama sonucu güzel oldu. Ee, iki, dört, beş kişi yaptık bu aracı toplam. Ee, bir gün içinde bitti komple. Akşamında boyamasını yaptık. Süslemelerini yaptık. Bu el yatkınlığı zaten biz berberin oğluyuz. Yani biraz berberlikten de gelen şeyler var. Yani el yatkınlığı var ya, bizim gende var yani, elde yetenekler. Yeteneklerimiz var yani. Neden Tofaş? Biz e, bu arabanın bir hastasıyız yani. Biz gençler olarak da seviyoruz Tofaş'ı. Ee, biz de düşündük taşındık, Tofaş yapmaya karar verdik. Zaten bu Tofaş bir hastalıktır. Gençler de yani sever Tofaş araçları. Biz de aynı şekilde seviyoruz. Tofaş yapmaya karar